on dokuzuncu asırda e, Çırağan, Dolmabahçe, Yıldız gibi hepimizin bildiği malum Osmanlı'nın son batış döneminde ve borç paralarla, dışarıda alınan borç paralarla yapılan saraylardan sonra Osmanlı'nın battığını görüyoruz. Allah muhafaza etsin.
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa İriş, yeni Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın çok lüks bir yatırım olduğunu belirterek kamu vicdanına oturmadığını düşünüyorum dedi.
Şimdi de yine gırtlağa kadar borç olan bir ülkede bir, bir, bir milyar üç yüz küsür civarında bir parayla bir saray yapıldı. Bu saray, zaten adı da saray galiba. Dolayısıyla böyle bir şeyin en azından kamu vicdanına oturmadığını düşünüyorum.
Türkiye gündemine yönelik basın mensuplarının sorularını cevaplandıran İriş, işsizliğin ve fakirliğin her geçen gün arttığını, buna rağmen lüks yatırımların yapılmasını doğru bulmadıklarını kaydetti.
Benim şahsen oturmadı. Ee, yani şöyle düşünelim. İşçisine e, maaşını ödemekte zorlanan bir patron e, çok lüks bir asgari ücretin efendim e, insanın refah seviyesinde yaşamasının çok altında bir rakam olduğunu görüyoruz. İşsizliği biliyoruz, fakirliği biliyoruz. Böyle e, bir ülkede işte e, geçim darlığı, işsizlik falan kol gezdiği bir ülkede bu kadar e, lüks, bu kadar büyük paralarla ha, ve borç paralarla böyle bir yatırım yapılmasına asla sıcak bakmıyoruz. Benzetme gibi olmasın.
Borçlu olan bir ülkede bir milyar üç yüz milyon lira harcanarak yapılan sarayın toplumu rahatsız ettiğini belirten İriş, benzetmek gibi olmasın on dokuzuncu asırda Çırağan, Dolmabahçe, Yıldız gibi hepimizin bildiği malum Osmanlı'nın son batış döneminde ve borç paralarla yapılan saraylardan sonra Osmanlı'nın battığını görüyoruz.
on dokuzuncu asırda e, Çırağan, Dolmabahçe, Yıldız gibi hepimizin bildiği malum Osmanlı'nın son batış döneminde ve borç paralarla, dışarıda alınan borç paralarla yapılan saraylardan sonra Osmanlı'nın battığını görüyoruz. Allah muhafaza etsin. Şimdi de yine gırtlağa kadar borç olan bir ülkede bir, bir, bir milyar üç yüz küsür civarında bir parayla bir saray yapıldı.
Allah muhafaza etsin, şimdi de gırtlağa kadar borç olan bir ülkede bir milyar üç yüz küsür civarında bir parayla saray yapıldı.
Bu saray, zaten adı da saray galiba. Dolayısıyla böyle bir şeyin en azından kamu vicdanına oturmadığını düşünüyorum.
Dolayısıyla böyle bir şeyin en azından kamu vicdanına oturmadığını düşünüyorum şeklinde konuştu.
Benim şahsen oturmadı. Ee, yani şöyle düşünelim. Benzetme gibi olmasın. on dokuzuncu asırda e, Çırağan, Dolmabahçe, Yıldız gibi hepimizin bildiği malum Osmanlı'nın son batış döneminde ve borç paralarla, dışarıda alınan borç paralarla yapılan saraylardan sonra Osmanlı'nın battığını görüyoruz. Allah muhafaza etsin. Şimdi de yine gırtlağa kadar borç olan bir ülkede bir, bir, bir milyar üç yüz küsür civarında bir para ile bir saray yapıldı. Bu saray, zaten adı da saray galiba. Dolayısıyla böyle bir şeyin en azından kamu vicdanına oturmadığını düşünüyorum. Benim şahsen oturmadı. Ee, yani şöyle düşünelim. İşçisine e, maaşını ödemekte zorlanan bir patron e, çok lüks bir Mercedes'e binerse o adam adil bir adam olamaz diye düşünüyorum. Bunu biraz çoğaltırsak oraya varırız gibi gözüküyor. Ee, yani bu kadar fakir fukaranın olduğu e, bir ülkede böyle bir şatafatla bir ki yedinci galiba şu anda. E, biz herhalde diğer teknolojik üretimde, gayri safi milli hasılada, ihracatta, şunda bunda herhalde yedinci falan değiliz. Bu açıdan e, kamu vicdanına oturmadığını düşünüyorum. E, toplumdan rahatsız olduğunu düşünüyorum.
Evet, dün akşam başbakan.